Herkese merhaba, süper bir video ile sizlerleyiz. Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde neler olacağını merak eden herkes için harika bir analiz hazırladım. Boran'ın hapse girmesinden sonra neler yaşanacak? Demir Boran'ı öldürmeye mi çalışacak? Cihan yeniden kendini feda mı edecek? Alya ve Cihan'ı bundan sonra nasıl günler bekliyor? Hepsini tek tek anlatacağım. Videoya başlamadan önce sizlerden küçük bir isteğim var. Eğer Alya ile Cihan'ın ayrılmasını istemiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bakalım gerçekten kimler onların ayrılmasını istemiyor? Ayrıca yorumlara da görüşlerinizi yazın. Sizce yeni bölümde en büyük sürpriz kimden gelecek? Uzak Şehir dizisinin 41. bölümü biter bitmez 42. bölüm fragmanı yayınlandı ve fragman gerçekten de izleyicileri büyük bir merak içinde bıraktı. Fragmana baktığımızda hem gerilim hem de beklenmedik olayların üst üste geleceğini görüyoruz. Daha önceki analiz videolarımızda sizlere Boran'ın ortaya çıkıp her şeyi anlatmasından sonra Cihan'ın vurulacağını söylemiştik. Bu sahne tam da beklediğimiz gibi gerçekleşiyor. Demir, Boran'ın yaşadığını öğrenince adamlarına onu ortadan kaldırma emri verecek. Ancak tam o sırada Cihan araya girerek kendisini feda edecek ve omzundan vurulacak. Neyse ki Cihan'ın durumu çok ciddi olmayacak ama bu olaydan sonra askerler olay yerine gelecek ve Demir, Boran'ın tutuklanmasını sağlayacak. Böylece Boran hapse girecek ve olayların dengesi tamamen değişecek. Boran'ın hapse girmesiyle birlikte işler daha da karışıyor. Çünkü Boran hapishanede öldürülme tehlikesiyle karşı karşıya kalacak. Demir'in adamları fırsat buldukça Boran'ı öldürmeye çalışacak. Ancak bu planlar bir türlü başarılı olamayacak. Boran'ı içeride koruyacak tek kişi yine Cihan olacak. Cihan, Boran'ın hayatını kurtarmak için ikinci kez kendisini feda edecek ve onunla aynı hapishaneye girecek. Hapishane sahnelerinde izleyicileri çok ciddi, çok sert ve çok tehlikeli anlar bekliyor. Özellikle Boran ile Cihan arasındaki gerilim ve mecburi dayanışma izleyicileri ekrana kilitleyecek. Yeni bölümlerde çok daha kötü olayların yaşanacağını da söylemeliyim. Çünkü herkes Boran'ın gerçek yüzünü yavaş yavaş görmeye başlayacak. Herkes onun sandığından çok daha karanlık biri olduğunu fark edecek. Boran hapse girecek ama kısa süre sonra tutuksuz yargılanmak üzere serbest kalacak. Yapılan araştırmalar sonucunda Süleyman Baybars'ı öldüren kişinin Boran olmadığı ortaya çıkacak.
Bu büyük gerçek açığa çıktıktan sonra Boran dışarı çıkacak ve özgürlüğüne kavuşur, kavuşmaz ilk işi yine Alya'ya koşmak olacak. Artık yaşadığı ve kim olduğu ortaya çıktığı için Alya'yı tekrar kendi hayatına çekmek isteyecek. Ancak Cihan'ın ona yaptığı tüm fedakarlıklara rağmen Boran'ın Alya'yı zor durumda bırakacak kötülükler yapmaya devam etmesi izleyicileri oldukça sinirlendirecek. Zaten son bölümlerde en çok tepki alan karakter Boran oldu ve yeni bölümlerde Boran'ın iyice karanlık biri haline geldiğini göreceğiz. Öte yandan Nare ile Şahin arasındaki hikaye de büyük bir dönüm noktasına geliyor. Son yaşanan olaylardan sonra Nare, Şahin'e artık gitmek istediğini söyleyecek. Şahin önce bu teklife karşı çıksa da daha sonra o da gitmeyi düşünecek. Fakat hem Nare hem de Şahin hiçbir şekilde Mardin'den ayrılmayacaklar. Onların da kaderinde çok farklı ve beklenmedik olaylar var. Yeni bölümlerde Nare'nin hamile olduğu ortaya çıkacak. Bu haber ilk başta sevindirici gibi görünse de Ecmel'in yapacağı kötülükler yüzünden Nare'nin hayatı çok büyük bir tehlikeye girecek. Hatta Nare'nin kaçırılma noktasına kadar geldiğini göreceğiz. Şahin ise sevdiği kadını ve ailesini korumak için çok büyük bir mücadele verecek. Artık Şahin'in Cihan'ın yanında durduğunu ve en büyük düşmanlarının Demir, Boran ve Ecmel olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Dizinin diğer önemli hikayelerinden biri de Kaya ve Zerrin cephesinde yaşanacak. Zerrin hala kaçak bir şekilde hayatına devam ediyor. İpek, Kaya ile Zerrin'in saklandığı evi görecek ve başta bunu Demir'e söylemek istemeyecek. Ancak içindeki öfke, kıskançlık ve intikam duygusu ağır basınca hem Kaya'nın hem de Zerrin'in zarar görmesi için tüm gerçekleri Demir'e anlatacak. Bu durum olayların seyrini tamamen değiştirecek. Cihan hapisteyken Demir, Kaya ve Zerrin'in saklandığı eve baskın yapacak. Neyse ki tam o sırada Şahin yetişip Demir'i durduracak. Ancak bu baskın ikili için sonun başlangıcı olacak. Yeni bölümlerde Kaya'nın vurulacağını ve onu vuran kişinin Demir olacağını daha önce söylemiştik. Bu sahneler dizinin en çok konuşulan sahneleri arasında yer alacak. Alya cephesinde ise büyük sürprizler var. Boran'ın yapacağı kötülüklerden sonra Alya çok zor günler geçirecek ve kendisini çok kötü durumların içinde bulacak. Bu süreçte dizimize çok güçlü bir karakter dahil olacak. Alya'nın babası. Hatırlarsanız geçen sezon Alya'nın annesi Fikriye diziye katılmış ve kısa sürede izleyicilerin dikkatini çekmişti.
Bu kez Alya'nın babası çok güçlü ve çok zengin bir karakter olarak diziye giriş yapacak. Onun gelişi dizideki